Keşif Rotası kanalından herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Afrika kıtası ülkelerinden Esvatini Krallığı'nı eski adıyla Swaziland'ın özelliklerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce Keşif Rotası kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Esvatini Krallığı eski adıyla Swaziland, Afrika kıtasının güneyinde bulunan denize kıyısı olmayan bir ülkedir. Esvatini Krallığı'nın kuzey, güney ve batısında Güney Afrika Cumhuriyeti, kuzeydoğusunda Mozambik bulunmaktadır. Esvatini Krallığı'nın yüz ölçümü on yedi bin üç yüz altmış dört kilometre karedir. Ankara'nın yüz ölçümü ise yirmi dört bin beş yüz yirmi bir kilometre karedir. Yani Ankara'nın yüz ölçümü Esvatini'nin yüz ölçümünden bir buçuk kat daha büyüktür. Ülkenin eski ismi Swaziland, Swazilerin yaşadığı ülke anlamına gelmektedir. Ülkeye bağımsız olmadan önce verilmesi planlanan isim Ngweine'dir. Ngwane, Swaziland'ın ilk kralıdır. Ülkenin Swaziland olan ismi iki bin on sekiz yılında Kral üçüncü Mswatini tarafından Esvatini olarak değiştirilmiştir. Esvatini Krallığı'nın idari başkenti Mbabane iken kraliyet ve yasama başkenti Lobamba'dır. Bunların dışında Siteki, Manzini, Nhlangano diğer önemli şehirlerindendir. Esvatini Krallığı'nda yönetim biçimi. altı Eylül bin dokuz yüz altmış sekizde Büyük Britanya'dan bağımsızlığını kazanan ülkenin yönetim şekli mutlak monarşidir. Esvatini Krallığı'nda siyasi partilerin seçimlere katılması söz konusu değildir. bin dokuz yüz yetmiş üç iki bin altı yılları arasında yasaklı olan siyasi partilerin iki bin altıdan beri durumu belirsizdir. Esvatini Kralı yasama, yürütme ve yargının başında yer almakta olup diplomatik dokunulmazlığa sahiptir. Esvatini'de nüfus. iki bin yirmi bir yılı verilerine göre Esvatini Krallığı'nın nüfusu bir milyon yüz yetmiş iki bindir. Ülkenin yüzde elli üçü sıfır yirmi dört yaş aralığındayken yaklaşık yüzde dördü altmış beş yaş üzerindedir. Esvatini Krallığı'nda yıllık nüfus artış oranı yüzde sıfır virgül yetmiş beştir. Esvatini Krallığı'nda din ve inanış. Ülkede nüfusun yüzde kırkı Protestan Hristiyanlık ile yerel Afrika dinlerinin karışımı olan Siyonizm, yüzde yirmisi Katolik Hristiyan, yüzde onu Müslüman, yüzde otuzu ise Hinduizm, Bahailik, Yahudilik ve yerel dinlere inanmaktadır. Esvatini Krallığı'nın resmi dilleri İngilizce ve Swati dilidir. Ülkede Zuluca ve Songaca dilleri de kullanılmaktadır. Dünyanın en yoksul ülkelerinden biri olan Esvatini Krallığı'nın iki bin yirmi verilerine göre gayri safi yurt içi hasılası yaklaşık beş milyar dolardır. Kişi başına düşen milli gelir ise yaklaşık dört bin üç yüz dolardır. Ülkenin para birimi Lilangeni ve Rand'dır.
Esvatini Krallığı hakkında ilginç bilgiler. bir. Esvatini Krallığı'nda albino insanlar şans getirsin diye öldürülür. Afrika kıtasında birçok gelişmemiş ülkede olduğu gibi Esvatini Krallığı'nda da bu gelenek devam ediyor. Albino olan insanlar avlanarak özel ritüellerle öldürülür. Öldürülen albino insanların vücut parçaları şans getirmesi amacıyla saklanır ve büyü yapmak için kullanılır. iki. AIDS hastalığı yüksek oranda görülmektedir. Esvatini Krallığı'nın nüfusunun yaklaşık yüzde yirmi yedisi H I V virüsü taşımaktadır. Ülkede yaklaşık iki yüz binden fazla AIDS hastası bulunmakta olan Esvatini'de kırk altı bin çocuk AIDS nedeniyle yetim kalmıştır. üç. Esvatini Krallığı'nda ortalama yaşam süresi elli yedidir. Ülkede beslenme ve sağlık hizmetlerinin yetersiz olması nedeniyle ortalama yaşam süresi kısadır. Erkeklerde elli dört, kadınlarda altmış üçtür. Bu ortalamalar ile en düşük yaşam süresine sahip ülkelerden biridir. dört. Genç kızlar kralın eşi olmak için yarışmaktadır. Esvatini Krallığı'nda her yıl kamış dansı olarak adlandırılan bir etkinlik düzenlenmektedir. yirmi binden fazla genç kız özel kostümler giyip dans ederek kralın eşi olabilmek için mücadele etmektedir. beş. Esvatini Krallığı'nda doğal hayat çok önemli kabul edilir. Helena Kraliyet Ulusal Parkı'nda çeşitli canlı türleri bulunmaktadır. Bu parktaki canlıları kaçak avcılar öldürdüğü için park korucularının kaçak avcılık yaptığından şüphe duydukları kişileri sorgusuz sualsiz vurma ihtimalleri bulunmaktadır. Eğer vurulan kişi ölürse park korucusu herhangi bir şekilde ceza almaz. altı. Esvatini'de yeni doğan bebeklere isim verilmez. Ülkede doğan bebek üç aylık olana kadar kişi kabul edilmez ve bir şey olarak kabul edilir. yedi. Esvatini Krallığı'nda kocası ölen kadınlar saçlarını tıraş ederler. Ülkede dul kadınlar saçlarını keserek mutsuzluklarını ve matemlerini herkesin bilmesini isterler. sekiz. Esvatini Krallığı'nda her yüz kişiden on tanesi yoksuldur. Ülkedeki yoksulluk Türkiye'deki gibi değildir. Yani açlıktan ölme noktasına gelebilecek şekilde yaşanan yoksulluktur. dokuz. Esvatini Kralı ikinci Sobhuza'nın yetmişten fazla eşi, beş yüzden fazla çocuğu olduğu söylenmektedir. on. Ülkede evli olmayan kızlar üst tarafı çıplak gezerler. on bir. Esvatini Kralı'nın eşi halkın annesi olarak kabul edilmektedir. on iki. Bir Esvatini Linangenisi bir virgül sıfır sekiz Türk lirasına eşittir. on üç. Esvatini Krallığı'nda nüfusun yüzde altmışından fazlası günlük bir doların altında para kazanmaktadır. on dört. Türkiye'den Esvatini Krallığı'na gitmek için vize almanız gerekmemektedir. Esvatini Krallığı videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Keşif Rotası kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.